Abla.
Ha.
Öbür gün Fatmagül'ün doğum günü.
Sahi mi?
Hı hı. Bugün savcılıkta nüfus kağıdını gördüm. 8 Haziran hatırladım.
Ben de kötü bir şey söyleyeceksin sandım. Tamam, buna bir şeyler yapalım.
O herif de mutlaka hatırlıyordur. Ya bir şey yapmaya kalkarsa?
Hiçbir şey yapamaz. Kadir Bey konuşacak onunla. Hem telefonların dinlendiğini falan öğrenince korkar, yapamaz.
Ben o kadar emin değilim.
Kerim. Kerim Allah aşkına kendi kendine bir şeyler yap.
Abla yeter, tamam yeter. 40 kere söylediniz ya. Yeter. Tamam. Hadi iyi geceler.
Sana da. Tamam. Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı işler.
Neredeymiş?
Alt geçitte montaj yapıyorlarmış. Ustası 2-3 saat sürer dedi.
Telefon niye kapalı ki?
Ne bileyim, çalışırken kapadı zar. Belki de alt geçitte çekmiyordur.
Teşekkür ederim komşu. Bıraktım sandalyeyi.
Sağ ol, tamam.
Ben de iyice tırsık oldum. Her sesten korkuyorum.
Seni ne kadar korkuttu değil mi canım benim?
Hem de nasıl? Hemen aklıma Kerim geldi. Bu kesin bana bir şey yapacak dedim.
Allah korusun.
Mustafa böyle bir tuhaf olmuş. Benim onu aldattığıma inandırmış kendini.
Ya da kendini haklı çıkarmak için numara yapıyor.
Bence de. Gözleri bir tuhaf bakıyor. Bir de öyle gözü kara ki burada kadınlar oturuyor, bana bir tehditler bir şeyler.
Allah'tan onlar varmış ha?
Evet. Sonra bir telefon geldi, defolup gitti. Giderken de hala kocana selam söyle gözüm üstünüzde diyor.
Tabii. Huzursuz edecek.
Aramadı da. Bir arasa. Kerim onun yanına gitmemiştir değil mi?
Yok canım, gider mi? Gitmemiştir, merak etme. Bunları hiç düşünme artık sen.
Günaydın.
Günaydın.
Odanda biri var, seni bekliyor. Sabahın köründe geldi. Görmüştüm onu restoranda, hani açılışta. Geleyim mi?
Hayır.
Günaydın Mustafa.
Kendisi gelmedi, seni mi yolladı korkak?
Elçiye zeval olmaz.
Pardon, kime bakmıştınız?
Mustafa Nalçalı ile görüşeceğim.
O şirket binasında değil, sol tarafta tır parkında.
Bir dakika, bir dakika. Kerim'in arabası değil mi bu?
Nereye gidiyor bu?
Tır parkına gidiyor herhalde. Hadi durma, takip et.
Bu Fatmagül'ün dün savcılığa verdiği şikayet dilekçesinin bir kopyası. Tamam mı? Bugün bunu da koyacağım dosyanın içine. Savcılık koruması da çıktı. Artık Fatmagül'ü rahatsız edecek olursan herhangi bir biçimde anında tespit edilecek. Bu bile seni içeri atmam için yeterli bir neden. Ciddi söylüyorum. Fatmagül'ün yanından tesadüfen bile geçecek olsan iki kat yanacaksın.
Çok korktum.
Ha, bence de kork. Ayrıca ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen hiç kalıbının adamı değilmişsin, bir kez daha yanılttın beni. Fatmagül'ün iffetine laf söyleyecek kadar alçak bir herifsin sen.
Ne diyorsun sen be?
Hacer Ovacık ya da diğer ismiyle Asu de Asu. Sevgilin senin değil mi?
Hacer Ovacık mı?
Ne olacak halimiz böyle?
Mustafa!
Nereye dur? Giremezsin.
Nereye gidiyorsun? Dur bir dakika, gel buraya.
Sen çekil lan, o çıksın benim karşıma.
Giremezsin.
Aldın mı mesajımı?
Kerim saçmalama.
Ulan senin canını okurum bak. Eğer bir daha benim karımın karşısına çıkarsan...
Ne yaparsın?
Yürü, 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 yürü. Ne mi yaparım? Seni öldürürüm.
Öldürürüm dedi. Tehdit etti. Şahitsiniz hepiniz. Öldürürüm dedi.
Ver şunu. Eğer benim karıma leke sürmeye kalkarsan var ya...
Yürü arabaya, yürü.
Sen bizi ayıramazsın Mustafa. Oyununa gelmem.
Bin şu arabaya.
O benim karım. Duydunuz mu? Duydun mu Reşat Yaşaran? Duydun mu Münir Telci?
Bin şu arabaya hadi.
Ona iftira atamazsınız. Yalancılarla onu kirletemezsiniz. Sizin pisliğiniz onu kirletemez. Fatmagül tertemiz, duydunuz mu?
Hadi girin içeri.
Sizin pisliğiniz onu kirletmez.
Asu'ya şahitlik mi yaptıracaksın?
İçeri gir, içeride anlatırım hadi.
Hadi herkes işine baksın.
Eğer gerçekten Fatmagül'e iftira atacaksanız...
Bir sakin ol. Sakin ol. Sadece kaçtığında onun yanında kaldığını anlatacak. Asu'nun evinde kaldığını.
Kim kalmış?
Fatmagül.
Yalan.
Fatmagül 2 gün hem de onun evinde kaldı. Dava dosyalarında var. Şirkete gidelim göstereyim sana.
Siz yaptınız bunu, iftira atmak için yaptınız.
Bir dinle, dinle. Kerim'in karakolda verdiği ifadeleri göstereceğim sana. Asu'yu o da tanıyor. Fatmagül'ü onun yanından almak için eve gittiğini anlatıyor.
Ne alakası var? Saçmalık bu.
Hayır, değil. Bilmediğin çok şey var Mustafa.
Kerim böyle mi konuşmuştuk seninle ya? Böyle mi söz vermiştin bana?
Gördün işte, bir şey yapmadım. Sadece söylemek istediklerimi söyledim.
Dinlemiyorsun ki beni. Ya onların sana geldiğini gören tek bir tanık yok, tek bir tanık. Senin öldürürüm dediğini duyan onlarca adam var ya. Aptallık bu yaptığın.
Korktuğumu düşüneceklerdi.
Ya onların ne düşündüğü önemli değil.
Hiçbirinden korkmuyorum.
İyi halt ediyorsun.
Bak abi, eğer o herif bir daha Fatmagül'ün karşısına çıkarsa yemin ediyorum onu öldürürüm. Bir daha Fatmagül'e zarar veremeyecekler.
Hadi tak şu kemerini.
Asu Hanım seyahate gitti.
Öyle mi?
Evet, bugün öğleden sonra bavuluyla gitti. Çiçeklerini de bana bıraktı.
Anladım. Ne zaman dönecek biliyor musunuz?
Önümüzdeki hafta burada olacak. Ya 10 gün dedi ya bir hafta, bilemiyorum.
Teşekkür ederim.
Kilit de değişti galiba.
Evet, galiba öyle.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.